Çıldır biliyorsunuz donmasıyla meşhur bir gölümüz. Bu sefer meslektaşlar da gittiler oraya. O halde bir de çadır kurdular.
Bembeyaz bir çölü andıran bu mekan aslında bir göl. Her kış donan ve üzerinde festivaller yapılan Çıldır Gölü. Kars ve Ardahan illerinin ortak değeri. Gölün bu defaki misafirleri gazetecilerdi. Serhat Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle bir grup gazeteci Çıldır Gölü üzerinde kamp yaptı. Hem Çıldır'ın doğasının güzelliğini keşfetti hem de göl çevresindeki öğrencilerin gönüllerini fethettiler.
Tedavi versin o İstanbul'da.
Çıldır üzerine çadırlarını kuran gazeteciler bölgenin geçim kaynaklarından göl balıkçılığının zorluklarını da yaşayarak öğrendi. Kar kazmayı, buz kırmayı, ağ atmayı deneyen gazetecilerin şansı yaver gitti. Göl üzerinde yürüyüş meşakkatli, Çıldır'ın simgesi atlı kızaksa keyifliydi.